Herkese merhaba. Ee, Bugün birinci hedefin ikinci bölümündeyiz. Ee, Dün biraz bir şeyler yaptık. Bugün de yine bir iki, iki üç saat oynayıp e, biraz biraz da olsa para kasmaya çalışacağız. Sanırım pazarı şu an açamıyorum. Pazarı açabilmem için premium veya e, K C yüklemem gerekiyormuş. <clears throat> Onun için de bakacağız. Tekrardan merhaba. Şimdi başlıyoruz e, oyunumuza. Sizce ben şu an premium almalı mıyım, almamalı mıyım? Ee, bana bir öneriniz olur, olursa sevinirim. Almayı düşünüyorum aslında. Ama hangi premium alayım? D C mi? Ee, yoksa şu anda sadece Gold, Gold Premium mu alayım? Gold Premium hem e, Trina'sı var hem e, bedava K C e, ke, bedava cash veriyor diye hatırlıyorum. Bakacağız. Öne, öneriniz olursa sevinirim. Sizden önerinizi bekliyorum. Bugün ee, bugün ne yapmayı düşünüyorum? Bugün biraz Lycan tarafında biraz var, e, farm atacağım. Bakalım gelir, gelir, getirisi nasıl, götürüsü nasıl gördükten sonra devam ederim veya başka bir slota geçerim diye düşünüyorum. Lycan slotuna doğru gidelim yavaştan. Yavaştan başladık. Burada biraz farmladıktan sonra size tekrardan dönüş yaparım. Kutum, çantam fullenince tekrardan donduracağım. Şimdi hızlandırmaya başlarım şimdi.
Lycan Farm'ına burada son veriyorum. Biraz sıkıldım, hem farklılık olsun diye bir upgrade denemesi yapacağım. Şuradan iki tane, bir tane Monster Stone geldi. Lycan'dan düştü. Şaşırdım. Ee, düşüyormuş. Maradon'dan da düşüyormuş. Bunlar böyle hızlı bir şekilde devam edilirse aslında Maradon'da da az buçuk da olsa kar e, farm yapılacak yerler varmış. Şimdi upgrade'i deneyeceğim. Çantayı hafiften boşaltıp boşaltıp upgrade'e geçeceğim. <clears throat> Şimdi upgrade'de şu artı altıları artı yediye atacağım. Yakmalık olarak satacağım. Ee, artı beşleri artı yedi yapacağım. Artı yedi olan elimde olan şeyi bankaya atacağım. Belki satabiliriz ileride. Satmak için bankaya, bankada kalsın. Bankamıza geçelim. Yavaştan hafiften upgrade'imize başlayalım. <clears throat> Eski ben olsam, eskiden olsaydım bu, bunları direkt çöpe atardım. Hiç işim bile olmazdı ama şu anki şeyde yavaş yavaş ilerlemek amacıyla bunları da kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Eskiden olsaydı şimdi artı yedi artı, artı sekiz şartları deniyor olacaktık. Kısmet ilerleyen zamanlarda onların da olacağına inanıyorum. Korkarak hiçbir zaman e, basmadım. Geçeceğine inanıyorum. Bir şeyler kar olarak bırakacağını bırakır inşallah. İlk artı altılardan başlasak, artı beşlerden başlasak. İlk artı altıları hızlıdan bir yakabildiğimizi yakalım, geçirdiğimizi geçirelim. Artı yedi. Güzel. Güzel. Artı yedi. Şunu da şansım böyle devam etsin diyecektim. Olmadı. Kısmet değilmiş. Yapacak bir şey yok. Ah, şimdi elimizde bir Artı sekiz çitin, çitin bow olsaydı da onu basıyor olsaydık da onun heyecanını yaşasaydık. Ama inanıyorum oyunlarda gelecek. Biraz zaman. Zaten sinirlendirirse oyun beni büyük ihtimal para yatırır. Artık ondan sonra öyle devam ederim. Bu kadar artı altıdan üç tane artı yedi çıktı. Allah bereket versin. Hemen şunları artı altıya atalım. Hızlıdan. Hop, bir, iki, üç, dört. dört tane de artı altımız çıktı. Şimdi bunları artı yediye atıp bankamıza koyalım. Başka bir gün inşallah bunlar için, e, pazar kuracağım. Pazarda satmaya çalışacağım. Umarım satılır. Satılmazsa da yapacak bir şey yok. İlerleyen zamanlarda yakmalık item olarak kullanırım yani. Yine bir zararımız olmayacak. Tamamdır. Bu böyle kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane artı yedimiz oldu. beş tane artı yedi hemen bankamıza atalım. Satmak için bekleyelim. Ee, şu pazar kurma olayını anlamadım ben. Ee, biriniz anlatırsa sevinirim. Zaten internetten de bir araştıracağım nasıl pazar kuruluyor diye. Aslında biliyorum ama ben de artık hata veriyor. Herhalde, e, premium olmadığım için veya cash, cash de herhalde şunun adı. Cash'im olmadığı için, evet, cash'im olmadığı için büyük ihtimal hmm, şeyi açamıyorum. Ne diyor? Doğrulamasınız. Your account on game website order used to trade or merchant features. Hmm. Web sitesinden onaylamamı istiyor. Onaylamayı da K C ile mi yapıyorduk acaba? Neyse bakacağım. Bunu da araştırıp tekrardan yapmaya çalışacağım. Açmaya çalışacağım. Açarsam eğer ak-, akşamları pazarımı kururum. Sabah da ne satıldıysa. Neyse tekrardan bu sefer, e, slotumuzu değiştireceğim. Hatta bu sefer direkt, e, şu pot görevlerini yapmak istiyorum. Şu potlara, e, bedavadan para vermek istemiyorum. Şu pot görevlerini yapalım hızlıdan ve sonra devam edelim.
Şimdi burada şu Keylanları keselim ve şurada şurada şu Scorpion'un boss'u çıkıyordu. O boss'tan Mithril e, Staff çıkıyor diye hatırlıyorum. O para ediyordu diye hatırlıyorum. Onları keselim. Onlardan bir şey çıktı size göstereceğim. Ve başlayalım, hızlandırın buraları. Biraz şurada Simildon dönmeyi düşünüyorum. Düşünüyordum ama şurada bir tane belli ki Cosper var. Cosper. Şikayet edebiliyoruz mu acaba? Hiç bilgim yok. O zaman biz de Will Smildon'u bir deneyelim. Herhalde bunlardan bir şeyler çıkıyor ki adamlar buraya Cosper kurmuş. Bilgim yok. Biraz Smildon, Wild Smildon deneyeyim. Güzel bir şeyler çıkarsa gösteririm. Bakalım, ilk defa deneyeceğim. Nasıl bir tepki göreceğim. Göreceğiz. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Tekrardan hızlandırıyorum.
Tekrardan merhaba. <clears throat> Hilsmil'dan döndüm ama hiç güzel bir slot değil. Onu anladım. Bir daha gitmem. Yani Lycan falan çok çok daha iyi. Bu attıkları şey Hilsmil'dan bunlar. Şu üçü zaten Keylan'dan gelmişti. Bayağı uğraşmama rağmen şunları attı. Hiç değmeyecek bir slot. Ama teker teker <clears throat> bütün slotları da deneyeceğiz Maradon'daki. Şuradan her şeyi de alayım. Bu sefer de Skeleton slotuna gideceğim ve onu deneyeceğim.
Bugünlük farm etkinliğim de bu kadar. <clears throat> Şimdi üstümdekileri depoya bakayım. Şunu depoya kaldırırım.
Bankaya kaldırırım ve satabileceklerimi satarım. Sonra yavaştan hızlıdan Maradon'daki görevleri bitirip Lüferson'a doğru gitmek istiyorum. Maradon'da artık ne bileyim ee, güzel farm yapılacak yer yok gibi gözüküyor. Olan yerlerde zaten dolu. Bir tane Keylan güzel çöp bırakıyor gibi gördüm. Lycan, onun grubundakiler daha çok artı basma, yakma itemleri. Ama para eder mi? Etmez. Yavaştan hızlıdan Maradon'daki görevleri tamamlayıp Lüferson'a doğru geçeyim. Ve buradaki görevlerin asıl amacım F P'leri almak. F P'leri alıp artı yediye basıp biraz da olursa oradan biraz nakit para gelirse çok tatlı olacaktır. Hemen şuradan hızlı hızlı görevleri alayım, bitireyim ve Lüfer'e geçmeden önce tekrardan burada olurum.
Artı beş, artı beş, artı beş, artı beş. Hepsi satılacak. Şunu da şöyle koyayım. Herkese tekrardan merhaba. Maradon'daki görevlerim bitti. <clears throat> Artı beş F P'leri aldım. Bankaya attım. Onları upgrade yapıp, e, bir ara pazara koymayı düşünüyorum. Pazar sorunumu giderdikten sonra. E, bugünlük burada bitireceğim. Videonun sonunda anket koymak istiyorum. Premium almalı mıyım veya almamalıyım diye. Bu konuda, e, ankete katılırsanız sevinirim. Ve yorumlara da şunu yazarsanız çok iyi olur. Premium alayım, e, <clears throat> Bronze Premium mu alayım, Gold mu alayım, D C Premium mu alayım? E, ben Gold'dan yanayım. Çünkü en Trina'sı var. E tamam, öbürü D C'nin de var. E, sekiz yüz cash, e, ödül veriyor. Onları kullanabilirim. E, Trina'yı kullanırım. Onları satıp biraz da olsa elime ne bileyim Chitin Bow veya artı yedi I B tarzı bir şey alabilirim. Daha güzel durur. Hem biraz da, e, kasmama değer. Çünkü örnek veriyorum, ben şimdi para kasıyorum, bir şeyler yapıyorum. E, kastığım zaman para hem bir katıyla çarpılıp bana geliyor, hem R P R, e, paraları çok fazla ama premium olsa bir buçuk katıyla çarpılacak. E, ve <clears throat> R P R yaptığımda R P R masrafım yarıya düşecek. Bu konuda düşüncelerinizi istiyorum. Hmm. İnşallah biraz daha geliştirdiğim zaman, biraz daha dediğim en az, e, artı sekiz mitrilleri, artı sekiz mitrilleri aldıktan sonra artı sekiz, e, Chitin Bow veya Eagle Eye, e, düşünebilirim. Onu aldıktan sonra böyle Twitch yayınlarına, e, başlamayı düşünüyorum. Tabii o ara ka-, o zamana kadar bayağı bir süre geçeceğinden eminim. E, hem o ara geçene kadar mikrofonumu düzgün bir şekilde mikrofon alırım. Kamerayı biraz güzelleştirebilirim belki.
Biraz da öyle yaparız diye düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar. Şimdiden görüşmek üzere. Bay bay.